Teknoloji sayesinde neredeyse istediğimiz her şeye bir tıkla ulaşabiliyoruz. Ama bu bir tık kolaylığı dolandırıcılara da kolaylık sağlıyor. Kurbanlarına tek bir link üzerinden tuzak kuruyorlar. Peki tek tıkla dolandırıcılığın arka planında ne var? Yani nasıl yapıyorlar bunu? İşte yanıtı geliyor.
Virüs gönderiliyor.
Siber çeteler tek bir linkle bütün kişisel verileri ele geçirebiliyor.
Nasıl yapılıyor? Tezgah nasıl işliyor? Şimdi ATV Haber ekibi olarak an be an göstereceğiz.
Size mesaj atılacak. Zira buradaki mesajın amacı sizin kişisel bilgilerinizi, verilerinizi ele geçirmek.
Hemen atalım mesajı.
Aynen öyle. Hemen gönderelim.
Şu anda bakın korsanlardan gelen ve birçok insanın canını yakan mesajı an itibariyle benim hesaba atıyoruz.
Gelen mesajda telif hakkı nedeniyle hesabınız 48 saat içerisinde kapanacaktır. İtirazınızı gerçekleştirmek için lütfen telif hakkı ihlal formunu doldurunuz diyor.
Formu doldurmak için tıkladık. Önümüze ne açılıyor?
Hemen telif hakkı ihlal formu açılıyor.
Deneme deneme.
51.
Doğru bilgileri yazacağız ki nasıl bir vurgunun içine düştüğümüzü anlayacağız.
Evet. Evet.
Instagram şifremiz diyor. Instagram şifremizde yeni aldığımız hesapta 1, 2, 3
Evet. 2 A küçük Y ve tabii ki bir özel işaret yıldız.
küçük y küçük z yıldız.
Evet.
Telefon numarası soruyor. Bunu da rastgele yazıyoruz.
Evet.
0 750 rastgele yazıyorum. 90 87.
Evet.
Lütfen buraya dikkat. Göndere bastım. Ve işte inanılır gibi değil. Hocam burada ne oluyor?
Evet, şu an burada aslında siber hırsızların veri tabanına aktarıldı. An be an bakın zaman damgası bile, dakikası dakikasına resmi adınız, Instagram kullanıcı adınız, Instagram şifreniz, telefon numaranız ve e-postanız şu an siber hırsızların eline geçti ve hangi amaçla kullanılacağını bilemiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi ben şu an sizin hesabınıza erişim sağlamış oldum. Hemen yapılan işlem şu oluyor. Ayarlara giriliyor. Tabii ki bu son derece önemli. İlk yaptıkları şey şifreyi değiştirmek oluyor.
Şu anda hesabımı çalan kişi içinde oynama yapıyor, müdahale yapıyor. Normalde bir takipçim vardı. Sayfayı yeniliyorum. Bakın. Bakın 57 takipçi oldu. Bundan benim hiç haberim yok. Takipçi sayım arttı. Fotoğraf paylaşıldı. Benim bilgim yok. Bu fotoğraf bir terör örgütünü simgeleyen fotoğraf olabilirdi. Hesap sizin olduğu için ve resmiyette sizin olduğunuz için tamamen siz sorumlu olacaksınız. Aynı şekilde banka hesapları da bu şekilde boşaltılıyor.
Hesabın kontrolü siber hırsızların eline geçiyor. Daha sonra onlar da bunu taklit bir online destek merkezi hesabı haline getiriyorlar. Takipçi arttırıyorlar ve tabii ki zincirleme bir şekilde mağduriyet başlamış oluyor.
Bir cümleyle ne yapmamız lazım?
Ne yapacağız? Özellikle bu tarz veri ihlalleri hiçbir şekilde Instagram'dan doğrudan mesaj yoluyla gitmez. Hiçbir şekilde bu linke tıklamamalıyız.